Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Türkiye'nin düşürülen uçak konusunda sınırı aştığını öne sürdü ve Ankara'nın niyeti konusunda soru işaretlerinin arttığını söyledi. Suriyeli mevkidaşı Velid Muallim ile Moskova'da bir araya gelen Lavrov şöyle devam etti.
Мы считаем верхом цинизма ситуации, когда некоторые из этих стран заявляют о своей приверженности соответствующим решениям Совета Безопасности ООН, объявляют себя участниками антитеррористических коалиций, а на деле ведут свою игру, в которой террористам отводится роль, по сути дела, негласных союзников.
Şuna inanıyoruz ki durum açık bir şekilde kafa karıştırıcı. Suriye ve Irak'ta teröre karşı oluşturulan koalisyona destek verdiğini söyleyen komşu ülkeler gerçekte ikili oynuyorlar. Aynı zamanda teröristlerle gizli bir işbirliği içerisindeler. Suriye Dışişleri Bakanı Velid Muallim ise Türkiye'nin Suriye'de etki alanı oluşturmaya çalıştığını öne sürdü.
نحن عانينا خمس سنوات من العدوان التركي على سوريا، ومن أطماع أردوغان بشمال سوريا، ومن دعمه المتواصل لتنظيمات داعش وجبهة النصرة والتنظيمات المرتبطة بالقاعدة.
Son beş yıl boyunca Türkiye'nin Suriye'ye yönelik müdahalesi sonucu büyük zarar gördük. Şu bir gerçek ki Erdoğan, IŞİD, El-Nusra ve El-Kaide'yi destekleyerek Suriye'nin kuzeyinde gücünü göstermek istiyor. Rusya, Suriye'de terörist bölgelere yönelik askeri operasyonlar yaptığını ileri sürerken, Türkiye ise buraların Türkmen bölgesi olduğunu ve buralarda IŞİD unsurlarının bulunmadığını belirtiyor. Öte yandan Rusya, daha önceki yaptırımlara ek olarak bir Ocak'tan itibaren Türkiye ile vize muafiyeti anlaşmasını askıya almaya hazırlanıyor.